Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Umarım herkes iyidir. Bugünkü videomuzda sizlere bir satın alma faturasını işlemeyi göstereceğim. Bir de bu faturanın ödemesini çekle yapacağım, onu göstereceğim. Şimdi daha öncesinde videolarımızda genelde böyle faturaya girerken tek fatura giriyorduk. Ya da ödemeye girerken banka havalesini, kasa işlemini veya çek girişini tek e, örnekle gösteriyorduk. Bu sefer, bu seferki videomuzda hem faturamı gireceğim hem de müşteriye çek verip ödememi kapatacağım. Bunu göstereceğim size. Öncelikle bir faturamızı girelim. Masa üstünde satın alma faturaları diye benim var. Yoksa da siz arama yerine bu satın alma faturaları diye yazıp işlemi yapabilirsiniz. Alınan hizmet faturası diyeyim. Ben bunlardan bir hizmet almış olayım. Geldim buraya. Ekle dedim. Yine sol butondan ekle diyorum. Fatura numarasını yazdım. Cariyi seçelim. Seçelim cariyi. Banu Güven olsun. Bu carimizden. Seçtim carimi. Şimdi ben bundan bir hizmet aldım. Ne hizmeti alalım? Eğitim gideri alalım mesela. Burada görüyorsunuz. Yol gideri var, sağlık gideri var, eğitim gideri var, kıdem tazminat gideri var vesaire vesaire. Ben şimdi bundan eğitim giderini aldım. on bin liralık K D V dahil on bir bin sekiz yüz T L'lik faturam artık işleniyor. Kaydet diyorum. Kaydettim. Şimdi benim Banu Aslan Güvenoğlu'na on bir bin sekiz yüz T L artık borcum var. Faturası geldi. Faturasını işledim. Şimdi ben artık buna borcumu ödeyeceğim. Nasıl ödeyeceğim bunu? Çek vereceğim Banu Aslı Güvenoğlu'na. Geldim yine menü kısmından finansa geliyorum. Hareketler, çek senet bordroları. Evet, müşteriye verdiğim benim çek çıkışı olacak. Cari hesaba bir çek çıkacağım. Sol taraftan yine ekle diyorum. Verdiğim çeki cari hesaba çıktığım için, yani ödemeyi kapatacağım için çek çıkış cari hesabı seçeceğim. Buradan cari hesabı seçiyorum. Ben bunu hangi müşteriye veriyorum? Ünvanını yazıyorum buraya Banu diye. Arama tuşuna basıyorum veya direkt tıklayıp oradan da arayabilirsiniz. Zaten hemen görüyorsunuz geldi. Banu Aslı Güvenoğlu diye.
Şimdi buraya artık çek girişini yapabilirim. Hangi çeki gireceğim? Bilgileri kendi çekimiz, sağ klik diyorum. Kendi çekimizi seçiyorum. Buraya çekimin bilgilerini yazıyorum artık. Vadesi ne kadar? Portföy numarası ne? Şubeyi yazabilirsiniz. Seri numarası. Bütün bilgilerimi artık burada çekin doldurmam gerekiyor. Ve tabii ki de en önemlisi tutarını. Şimdi K D V dahil on bir bin sekiz yüz lira vardı. Tüm bakiyeyi kapatıyorum buraya ve onu yazıyorum. Hangi bankanın çeki bu? Garanti Bankası diyorum. Maltepe şubesini seçiyorum. Ve bu şekilde kaydediyorum. Açıklamayı da yazıyorum artık. Çek çıkış diyorum. Banu Aslı Güvenoğlu diye de belirtiyorum bunu. üç nolu faturayı istinaden diye de bir örnek yaptık. Şimdi bunu kaydediyorum. Artık benim Banu Aslı Güvenoğlu'na borcum gözükmüyor. Yani çek olarak bunu verdim. Şimdi carilerden bir kontrol edelim isterseniz hareketine. Artık bir ekstra alabiliriz bununla ilgili. Cari hesaplara geldim. Yine Banu Aslı Güvenoğlu'nu buluyorum. Sağ klik ekstre diyeceğim. Ekrana alıyorum bunu. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi on bir bin sekiz yüz liralık bir fatura kestim. on bir bin sekiz yüz liralık da çek olduğu için bu bakiyemi de kapatmış oluyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz hepinize. Sağlıklı günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.